Örnek olarak Sevilla bu kupayı bizden daha büyük bütçelerle alabiliyorsa Beşiktaş niye alamasın? Yani veya diğer bizim ezeli rakiplerimiz de dahil olmak üzere niye alamasın? Yani bu böyle çok utopik bir şey değil ki. Çok normal bir şey. Almamak esasında ayıp olan bir şey. Yani bugüne kadar Türkiye'ye bir tane UEFA Kupası'nın gelmemesi bence bir spor ayıbı. Bir spor yöneticileri ayıbı. Eğer istikrarlı, doğru düzgün işinizi iyi yapabilirseniz alınabileceğine inanıyorum ben.
Nefeslerinizi tuttunuz sevgili seyirciler, biliyorum. UEFA Kupası'nda finalde artık penaltı vuruşları. Ergün topun başında. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şuker geliyor. Taffarel dikkatli ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. 1-0 öndeyiz. 26 golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Çıkarırsın Taffarel. Düdük çaldı. Karla geldi ve top ağlarda 2-1. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşe. Biri sağa biri sola. 3-1. Az kaldı çocuklar. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, gol, direkten döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim almamızı istiyor. Aman Allah'ım. Haydi Popescu.
O zaman Seaman sanki 4 metre boyunda görünüyordu.
Mi se părea Simon că are 4 metri. Mi se părea că poarta e atâta și el este afară din poartă, așa de mare mi se părea.
Sanki kale bu kadar ve o ise kaleden taşıyordu gibi geldi.
Însă a vrut cel de
Yukarıdaki böyle istedi.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Kupa bizim. Gol Levent'ciğim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın. Tanrım kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Buradaki ortamı sizlere anlatmak öyle zor.